Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem kardeşler, her zaman olduğu gibi sohbetimize yine güzel bir dua ile başlıyoruz. Ya İlahena, Rabbimiz sensin, çünkü biz abdiz. Nefsimizin terbiyesinden aciziz. Demek bizi terbiye eden sensin. Hem sensin Halık, çünkü biz mahlukuz, yapılıyoruz. Hem Rezak sensin, çünkü biz rızka muhtacız. Elimiz yetişmiyor. Demek bizi yapan ve rızkımızı veren sensin. Hem sensin Malik, çünkü biz memlukuz, bizden başkası bizde tasarruf ediyor. Demek malikimiz sensin. Hem sen azizsin, izzet ve azamet sahibisin. Biz zilletimize bakıyoruz. Üstümüzde bir izzet cilveleri var. Demek senin izzetinin aynesiyiz. Hem sensin gani mutlak, çünkü biz fakiriz. Fakrımızın eline yetişmediği bir gına veriliyor. Demek gani sensin, veren sensin. Hem sen hayy bakisin, çünkü biz ölüyoruz. Ölmemizde ve dirilmemizde bir daimi hayat verici cilvesini görüyoruz. Hem sen bakisin, çünkü biz fena ve zevalimizde senin devam ve bekanı görüyoruz. Hem cevap veren, atiye veren sensin. Çünkü biz umum mevcudat, kaali ve hali dillerimizle daimi bağırıp istiyoruz, niyaz edip yalvarıyoruz, arzularımız yerlerine geliyor, maksutlarımız veriliyor. Demek bize cevap veren sensin ve hakeza. Kardeşler, bugünkü sohbetimizde Uhud Savaşı'nı işlemeye çalışacağız. Özellikle de Asr-ı Saadet'te kadınların İslam'a olan bağlılığından bir nebze olsun bahsetmeye çalışacağız. Evet, Uhud zaviyesinden, Uhud Savaşı'ndan o muhteşem asker, o büyük insan ve o menendi olmayan Nebi'nin Uhud'da ortaya koyduğu feraset, dirayet ve fetaneti işlemeye çalışacağız.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir gün Uhud'un eteklerinden geçerken uzun uzadıya bir dağa bakmış ve Uhud öyle bir dağdır ki o bizi sever, biz de onu sever buyurmuştur. Evet, uzun uzadıya dağa bakıyor ve Uhud öyle bir dağdır ki o bizi sever, biz de onu severiz buyurmuştur. Bedir hezimeti Mekke müşriklerinin öfke ve kini iyice körüklemiş, bilhassa Bedir'de yakınları ölenler durmadan Mekkelileri savaşa kışkırtıyor ve tahrik ediyorlardı. İşte Bedir'den sonra bir sene boyunca hep böyle tahribat yapıldı. Allah Resulü'nün kurduğu haber ağı kesintisiz işliyor ve olup bitenleri saati saatine merkeze ulaştırıyordu. Bu arada bir haber daha geldi. Kureyş, çoluk, çocuk, kadın, erkek kim varsa hepsini, hatta bazı kabilelerden yandaşlarını da alarak Medine'ye doğru ilerlemekteler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kurultayını toplayarak istişare etti. Kendi düşüncesi Medine'de kalıp müdafaa harbi yapma merkezindeydi. Çünkü Bedir'de nasıl Kureyş hiç beklemediği bir stratejiyle karşılaşmıştı, şimdi de öyle olacaktı. Kureyş Bedir'deki tecrübeleriyle kendini bir meydan muharebesine hazırlayarak geliyordu. Eğer Medine'de kanlı müdafaa yapılsaydı, durumları uzun süre muhasaraya müsait olmayan Kureyş, ümitsiz bir bekleyişten sonra geldiği yere dönüp gidecekti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu düşüncelerini yaklaşık olarak şöyle izah buyurdu. Çocuk ve kadınları emniyet içinde kalabilecekleri yerlere yerleştirelim. Sonra da Medine'nin kenar mahallelerinde Kureyş'e karşı müdafada bulunalım. Tabii ki bir savaş olmasından öte bu Uhud Savaşı'nda Müslümanların göstermiş oldukları fedakarlıklar gerçekten hayrete değer kardeşler. Ne kadar çok İslam'ı sevmişler, ne kadar çok Kur'an'ı sevmişler, ne kadar çok peygamberlerini sevmişler ve en çok sevdikleri canlarını nasıl seve seve feda etmişler. Evet, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafındaki askerler bir tek şeyden hep korkmuşlardır. Allah yolunda şehit olmamaktan korkmuşlardır ve bu korkuyla yaşamışlardır. Ve neticede birçoğu da nihayet ne yapmıştır? Muradına ermiştir. En çok sevdiği canını, en çok sevdiği İslam için ne yapmıştır? Feda etme bahtiyarlığına erişmiştir.
Mesela Enes bin Nadir, Allah beni müşriklerle bir karşılaştırırsa diyor ve şehitliği arıyordu. Yani Enes ve emsali o hangi gündür? O günün adı nedir ki ben o gün şehit olur, şehadet kanıyla abdest alır ve bu halimle Hazreti Allah'ın huzuruna çıkarım mülahazası içindeydi. Ve onlar bunu ciddi bir istek ve önü alınmaz bir arzuyla bekliyorlardı. Hasret içinde bekliyorlardı. Özlem içinde şehit olmayı bekliyorlardı. İslam'ı o kadar ki çok seviyorlardı. Ancak canlarını İslam'a feda ve kurban ettikten sonra rahata ereceklerdi kardeşler. İşte İslam onları böyle yetiştirmişti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam derhal Uhud'a doğru hareket emri verir. Asker Uhud'u tutacak ve böylece düşmanın Medine'ye taarruzu önlenecekti. Kadın ve çocuklar emin yerlere yerleştirildi. Eğer düşman Medine'ye girmiş olursa arkadan kıskaca alınacak ve böylece düşman hareketsiz hale getirilecekti. Anında karar verilmişti ama alternatif stratejiler de vardı. Uhud'un eteğine varıldığında harp vaziyeti alındı. Müslümanlar bütünüyle 700 kişiydi. Daha önce orduya iştirak etmesine rağmen Abdullah bin Ubey bin Selul 300 adamını alarak kendi dediğinin olmadığını ileri sürmüş ve ordudan ayrılmıştı. Müslümanlar arasında zırhların sayısı 100 kadardı. Sancak yine Mus'ab bin Ümeyr'e verilmişti. Suvarilerin başında ise Zübeyir bin Avam vardır. Zırhsız askerlerin başında da Hazreti Hamza bulunuyordu. Allah onlardan ebediyen razı olsun. Ve okçular düşmanın arkadan gelmesine mani olmak üzere önemli bir yere yerleştirilen bu okçuların başında Abdullah bin Cübeyr vardı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam o gün okçulara ısrarla şöyle demişti: Siz bizim arkamızı koruyun ve zinhar yerinizden ayrılmayın. Bizi ganimet paylaşıyor görseniz bile yerinizi terk etmeyiniz. Ve yine bizim cenazelerimizi kartallar kapıp götürüyor olsa bile bulunduğunuz yerde kalın. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam tam tekmil kendisine düşen şeyleri yapmıştı. Sonra bir kısım ölüm fedailerini, İbni Cahş'ları, ölüm arayan Musa bin Ümeyr'leri, Ebu Ducane'leri ve Arslanlar Arslanı Seyyidina Hazreti Hamzaları düşmanın bağrına salacaktı.
Ali İmran suresi sanki Uhud'da mücadele veren bu insanları destanlaştırmaktadır. Geçmiş peygamberlerden misallerle onların etrafını alan yiğitler tablolaştırılıp tasvir edilirken Allah Resulü'nün etrafındaki bu bahadırlara da telmihler yapılmış ve şöyle demiştir. Nice peygamberlerin yanında Rabbe kul olmuş savaşan Rabbaniler vardır ki Allah yolunda başlarına gelenlerden ötürü gevşememişler. Allah yolunda başlarına gelenlerden ötürü gevşememişler, yılmamışlar ve boyun eğmemişlerdir. Allah sabredenleri sever. Onların dedikleri ancak şu idi: Ey Rabbimiz, günahlarımızı, işimizdeki aşırılıklarımızı bize bağışla. Sebatımızı artır, sabrımızı artır, inkarcı topluluğa karşı bize yardım et. Bu yüzden, ayetin burasına dikkat. Bu yüzden Allah onlara dünya nimetini de ahiret nimetini de fazlasıyla verdi. Bu yüzden Allah onlara dünya nimetini de ahiret nimetini de fazlasıyla verdi. Allah işlerini iyi yapanları sever. Ali İmran suresi 146'dan 148. ayet. Ayet Rabbanileri anlatıyordu ama tarihi tekerrürler zaviyesini anlatılanlar Uhud'da kavga veren insanlardı. Zaten bu ayetler Uhud münasebetiyle nazil olmuştu. Savaşın seyri içerisinde düşman hezimete uğramış, kaçan kaçana bir bozgun vardı. Müslümanlar ister istemez Bedir'i hatırladılar. O zaman da düşman ordusu böyle kaçmıştı. O gün okçuların yerlerinden ayrılması cephede bir gedik açmak demekti ki, hayatında hiç yenilgi görmemiş askeri deha sahibi Halid'in bunu değerlendirmemesi düşünülemezdi ve şimdi fırsat onun eline geçmişti. Bu esnada Müslümanlar kılıçlarını kınlarına sokmuş, toplanan ganimetlerle meşguldular. Kimisi de çadırlarına çekilmiş istirahat ediyorlardı ki Halid yıldırım gibi ilerledi ve kalan birkaç okçuyu da şehit ederek arkadan saldırdı. Müslümanlar tamamen hazırlıksız yakalanmışlardı. Hatta onlar harbi bitti kabul ettiklerinden harp esnasında olması gereken gerilimlerini de kaybetmişlerdi. Bu da yine Halid'in işine yarayacaktı. Fırsatı değerlendirdi ve o müthiş taarruzu gerçekleştirdi.
Yani işin başında onlara kalın dendi. Onlar Medine dışına çıkıp harp edelim dediler. Harp esnasında onlara yerinizden ayrılmayın dendi. Onlar ise yerlerinden ayrılıp ganimet toplama, daha doğrusu bu mevzuda diğerlerine yardım etmeye koyuldular. Birinci söz dinlemeyiş onlar için bir fasit daireye girişti. Birinci fasit daire ikincisini doğurdu. Eğer Cenab-ı Hak rahmetiyle bu fasit dairelerin devam etmesine mani olmasaydı, yanlışlıklar birbirini takip edip gidecekti. Rahmetin gazaba sebkat edişi bir kere daha ayan beyan zuhur etmiş ve o mukarrebin topluluğuna kanat açmıştı. Bir de orada harp bitti diye ganimet toplamaya koyuldular. Gerçi bu harbe iştirak eden ve muvaffak olan muharipler için gayet normal bir hareketi. Ancak mukarrebin için, yani Allah dostları için bu dahi bir kayma sayılırdı. Nitekim Hazreti Allah Cenab-ı Hak Bedir'de elde edilen ganimetler sebebiyle Habibini, Resulünü daha ikaz etmişti. Hatta Allah Resulü ve Ebu Bekir bu ikaz karşısında hüngür hüngür hıçkıra hıçkıra ağlamış ve Hazreti Ömer onları ağlar görünce o da aynı şekilde gözyaşı dökmeye başlamıştı. Onlar dünyaya meyledemezdi. Aksine ona karşı tavır belirlemeleri lazımdı. Ganimeti alalım, götürelim düşüncesi bize göre mahsursuz olsa bile o cephede, o meydanda, şehitlerin kanlarıyla yıkanmış o zeminde mukarrebinin buna tenezzül etmesi, daha sonra onları vicdanlarında yakıp bitireceğinden Allah'ın tedib-i acilesiyle bu acı akibetten onları siyanet buyurdu. Ama bir gedik daha açılmıştı. Musibet musibeti unutturur. Gerçeği çizgisinde her yeni musibet bir öncekini unutturacak kadar adeta katlanarak geliyordu. Mesela en sonunda bütün musibetleri unutturacak olan Efendimizin kuşatıldığı, hatta şehit edildiği şayası onlara her şeyi unutturmaya yetti. Bereket versin. Tam Efendimizin aleyhissalatu vesselam bulunduğu yere kadar ulaşıldığı esnada Efendimizin etrafında sesini duyurabileceği kimselere sesini duyurmuş ve o ilk tahşidat ile çevresinde etten kemikten bir kale teşekkül etmişti. Şimdi kardeşler, olayın bundan sonrasına dikkat ediyoruz. Acaba bu fedakarlıkta yalnız erkekler mi vardı? Hayır.
Kadınlar da fedakarlıkla aynı zamanda erkeklerle yarışıyor, belki de onları geçme seviyesine kadar geliyorlardı. Nice kadınlar ellerinde sargılar, bellerinde mataralar, yaralara su vermek ve yaralarını sarmak için oraya gelmişlerdi. Tabi başlarında da Ümmü Umare radıyallahu anha bulunuyordu. Tarihin şerefle yad edeceği büyük kadın. Evet, tarihin kendisinden şeref alacağı büyük kadın beyini ve oğullarını göndermişti. Ailece gelmişlerdi. Ailece şehit olmayı istiyorlardı. Beyini ve oğullarını göndermiş. Onlar savaşacaklardı. Kendisi de belinde matara, elinde sargılar, yaralıları tedavi için orada bulunuyordu. Gördüğü manzara dehşet vericiydi. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'ın etrafında etten kemikten bir kale parça parça olup devriliyor. Allah Resulü arkadaşları Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam'ın etrafında Allah Resulüne bir darbe gelmesin diye vücutlarını kalkan yapmışlardı kardeşler. Ve bu etten kemikten kale parça parça oluyor, devriliyor ve hain eller adım adım ona, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a yaklaşıyordu. Aslında bütününü doğramadan, parçalamadan, hatta onları kütükte doğranan bir et haline getirmeden Allah Resulü'nün semtine sokulmaları mümkün değildi. Nitekim savaştan sonra, birçok savaşlardan sonra, birçok sahabenin, Allah Resulü'nün askerlerinin ancak parçaları, vücudunun parçaları bir araya getirildikten sonra tanınmıştı. Tanınamıyorlardı. Allah Resulü'nün semtine sokulmaları mümkün değildi. Orada artık her gayz ile bilenen kılıç onun için bileniyor. Her nefretle atılan ok onun için atılıyor. Her kalkan mızrak ona doğru kalkıyor. Ama bütün bunlar gidip bir müminin bağrına saplanıyordu. Bir an gelmişti ki kırılmadı kol, kesilmedik baş kalmamıştı. Tam bu esnada Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam üzerine gelmekte olan bir grup gözü dönmüşü göstererek bunlara karşı kim çıkacak deyince Nesibe radıyallahu anha, evet Nesibe anamız elindeki sargıları, belindeki matarayı atarak ben ya Resulallah cevabını vermiş. Evet, bir kadın kardeşler nasıl o tehlikeli yerde savaşabilirdi? En bahadır insanların dayanamadığı, parçalandığı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bulunduğu bölgede bu kadın nasıl dayanacaktı? Ben ya Resulallah cevabını vermiş ve müdafaa hattına yerini almıştı.
Artık şimdi o bir dişi aslan gibi elindeki kılıçla sağa sola saldırıyor ve Resulullah'a yaklaşanları biçip geçiyordu. Ama neticede de bir kadındı, zayıftı. Oraya sargı sarmak, yaralıları tedavi etmek için gelmişti ama iş başa düşünce adeta arslan kesilmişti. O Allah Resulü'nün önde mücadelesini devam ettirirken oğlunun kolunun bir kılıç darbesiyle kesildiğini görür, koşar, onu sargıyla sarar ve elini sırtına vurarak "Git Resulullah'ın önünde savaş evladım, git Allah Resulü'nün önünde savaş evladım" der ve savaş mevkiine döner. O kadar yakın savaşıyordu ki adeta Allah Resulü'nün fısıltılarını duyuyordu. Sırtında, kadının sırtında, evet Nesibe anamızın sırtında bir elin içine girip saklanacağı kadar derin bir yara açılmış. Bir kadın nasıl dayanabilirdi? Çünkü kadınlar zaten zayıftırlar. Kadın öyle bir yaralanmıştı ki, öyle yaralar almıştı ki sırtında elin içine girip saklanacağı kadar derin bir yara açılmıştı. Kanlar içinde o Allah Resulü'nün fısıltılarını, Allah Resulü de onun fısıltılarını duyacak kadar birbirine yakınlar. O çocuğunu savaşa gönderdikten sonra Allah Resulü ona şöyle buyuruyor: Senin bu yaptığına kim takat getirebilir ki? Evet, Allah Resulü aleyhissalatu vesselam kadını görünce senin şu yaptığına kim takat getirebilir? Kim dayanabilir ki? Bunu yakalayan, bunu duyan o büyük kadın, ey Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam, Allah'a dua et beni cennete seninle beraber eylesin der. Ve Allah Resulü'nün ellerini kaldırarak yüzünden, sırtından, kolundan kanlar akan bu bahadır kadına dua eder. Allah'ım cennete onu benimle beraber kıl. Şerefli kadın bu duayı işitince gayri kıyamete kadar onun önünde savaşabilirim der. Evet kardeşler, o günün kadını İslam için, İslam'ın geleceği için her türlü fedakarlığı yapıyordu. Günümüzde kıyasladığımız zaman, mukayese ettiğimiz zaman aramızda büyük bir uçurumun olduğunu görüyoruz. Fazla uzağa gitmeyelim. Kendi ülkemize, özellikle kendi bölgemize böyle bir bakalım. Bir bölgesel analiz yapalım.
Bundan 25-30 sene önce bu bölgenin insanı, Müslüman kadın kapalı olduğu halde vallahi dışarı çıkmaya utanıyor, haya ediyordu. Evet, açık değildi. Büyüklerimiz bu konuyu daha iyi bilirler. Bundan 30 yıl önce ya da 40 yıl önce bir Müslüman kadın köyde, kazada ya da şehirde olsun fark etmez, kapalı olduğu halde, örtülü olduğu halde dışarıya çıkmaya utanıyordu. Dinine, peygamberine, Kur'an'ına saygısı vardı, toplumuna saygısı vardı. Ama şimdi ise bir kadın 10 çeşit boya sürmeden dışarıya çıkmaya utanıyor. Arada çok büyük bir uçurum var. Evet, bir kadın yüzünün gözünü her tarafını boyalamadan dışarı çıkmaya utanıyor, çekiniyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz elbiseli olduğu halde çıplak olanı Allah lanet etsin buyuruyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir kadın güzel koku sürüp dışarı çıkarsa, kokusu hangi erkeğe giderse ona zina etmiş gibi günah kazanır buyuruyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bakana da baktırana da Allah lanet etsin diyor. Evet, o günün kadını Hazreti Allah'ı razı etmek için ne kadar çok mücadele vermişse, bugünün kadını ise biraz daha şeytanı sevindirmek için, biraz daha şeytana yakın olmak için elinden geldiği her şeyi yapıyor. Evet, kadın boyanarak, süslenerek gösteriş yapan bir hayvan değildir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz cennet anaların ayakları altındadır buyurmuştur. Evet, önümüzde bir rasyonal felaket var kardeşler. Şimdi olayın tahlilini yapıyoruz. Mesela Perşembe ya da Cuma günü Diyarbakır'ımızın büyük şehir mezarlığına gidiniz. Mardin Kapı mezarlığına gidiniz. Orada birçok kadının kapandığını görüyoruz. Şehirde açık olan bu insanlar bakıyorsunuz ki orada kapanıyor. Sorsanız ki bacım sen daha önce açıktın, acaba şimdi niye kapandın? Size şöyle cevap verecektir. Burada ölüler var. Burası ahiret şehridir. Ölülerden utanıyoruz, ölülere saygı gösteriyoruz diyecekler. Peki seni görmeyen ölülerden utanıyorsun da niye dirilerden utanmıyorsun? Zaten ölüler seni görmüyor, sen de onu görmüyorsun. Evet, rasyonal bir felaket dedik ya. Yine bir başka örnekte bakıyorsunuz ki kutsal günlerden bir gün, mesela bir perşembe günü Hazreti Süleyman'a kadınlar akın akın gidiyor.
Birçoğu da kapanmış. Seviniyorsun. Ya Rabbi çok şükür analarımız, bacılarımız kapanmış. Sorsanız bacım sen evden çıkınca açıktın. Şimdi burada ziyaretin önünde kapandın. Bunun hikmeti nedir diye sorsanız şöyle diyecek. Burada ziyaret var. Burada Hazreti Peygamber'in arkadaşları var. Onlardan utanıyoruz. Onlara karşı saygı gösteriyoruz. Onun için kapanıyoruz diyecekler. Peki siz Hazreti Peygamber'in arkadaşlarından utanıyorsunuz. Hazreti Peygamber'den utanıyorsunuz, arkadaşlardan utanıyorsunuz, ziyaretten utanıyorsunuz da bütün kainatı, bütün peygamberleri yaratan Hazreti Allah'tan niye utanmıyorsunuz? Zaten Allah her yerde bizi görüyor. Yine bir diğer örnekte falan insana diyorsunuz ki kapanmak Allah'ın emridir. Eşini kapat ya da kızını kapat. Hayır canım, kapatmam çünkü benim modern olmamın, aydın ya da entelektüel olmamın bir gereğidir bu. Açık olmaktır. Diyoruz ki Allah'ın emridir. Kapa diyoruz, ciddiye almıyor. Bakıyorsunuz ki o insan eşi, kardeşi veya hanımı kimse ölüyor. Hemen ne yapacak? Gidip kapatacak. Bembeyaz bir kefene saracak. Peki acaba o zaman kapanan bir kadına o kapanmanın ne faydası var kardeşler? Hayattayken kapanmıyor, ölürken kapanıyor. Bütün vücudu baştan sona kadar beyaz bir elbiseyle, kefenle kapanıyor. Bir tel saçını artık göremiyorsunuz o kadının. Şimdi o kapanmanın ne o kadına bir faydası var, ne de onu kapatana bir faydası yok. Çünkü hayattayken onun kapanması gerekirdi. Hayattayken Allah'a karşı görevini yerine getirmemiş insanın öldükten sonra bu görevi yerine getirmesinin ne kıymeti vardır kardeşler? Yine bir diğer örnekte bakıyorsunuz ki bir caminin önünde 50 ya da 100 tane insan birikmişler. Diyorsunuz ki burada ne yapıyorsunuz? Canım falan kes ölmüş, ona karşı görevimizi yerine getiriyoruz, onu camiye getiriyoruz. Bir cenaze getirmişler. Abi Allah rahmet etsin. Peki siz bunun neyi geliyorsunuz? Biz bunun yakınlarıyız, dostlarıyız. Peki siz bu adamı hayattayken niçin getirmediniz? Bu adam ölmüş, başkalarının insafına mahkum ve mecbur olmuş. Siz bu adamı hayattayken bu kadar insan toplanıp getirseydiniz camiye, belki dua ederdi, belki namaz kılardı, belki Kur'an okurdu ama artık ne elleri var, ne ayakları var. Bu insan artık camiye gelmiş ne olacak? Hayattayken hep camiden kaçmış bu insan, gelmemiş, ölürken camiye getirmişsiniz. Bu adamı seviyorsanız hayattayken bunu Allah'ın evine getirin, hayattayken camiyle bunu buluşturun.
Evet kardeşler, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne diyor hadiste? Kadın tarafından idare edilen bir millet iflah olmaz. Asr-ı saadetteki kadının tek düşüncesi ben Allah'ı nasıl razı ederim, ben dinimi nasıl öğrenirim? Hatta Hazreti Fatma vefat ederken beni geceleyin mezara gömün demiş. Evet, olabilir ki beni bir insan kefenimin içinde görür ihtimaliyle Hazreti Fatma beni geceleyin gömün demiştir. O Hazreti Fatma ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, ey Fatma, eğer Ali olmasaydı dünyada sana denk bir eş bulunamazdı diyecek kadar faziletli ve büyük bir insandı. Evet, bütün olup bitenlere bakalım ayet nasıl cevap veriyor. En'am suresi 70. ayette bakınız Cenab-ı Allah nasıl buyuruyor. Ey Resulüm, dinlerini bir eğlence, bir oyuncak edinen ve dünya yaşayışına aldanan kimseleri kendi hallerine bırak. Yaptıklarına aldırış etme, sen yalnız Kur'an'la öğüt ver de hiç kimse kazandığı günahlar yüzünden helaka düşmesin. Ona Allah'tan başka ne bir dost ne de bir şefaatçi yoktur. O azabı kaldırmak için bütün varını yoğunu fidye olarak verse yine de kabul olmaz. Onlar dünyada kazandıkları günahlar yüzünden helaka düşmüşlerdir. Helaka düşmüş kimselerdir. Yaptıkları küfür sebebiyle onlar için kaynar su ve acıklı bir azap vardır. Allah'ın engin